Valide Sultanım.
Niye kalktın? Yaralısın. İstirahat etmen lazım.
Mühim değil.
O gece yaptıkların için sana minnettarım. Bu iyiliğini zinhar unutmayacağım. Dile benden ne dilersen.
Bu bir iyilik değildi sultanım. Lütuf hiç değil. Ben ne yaptıysam Sultan Ahmet için yaptım.
Sahiden inanıyorsun onun iyileşeceğine.
Eğer inanmasaydım, bir an olsun inanmasaydım çoktan ölmüştüm. O benim tek umudum. Varsa varım, yoksa yok. Müsaadenizle.
Yıllar evvel kor gibi düştünüz kalbime. O günden beri size derin bir aşkla bağlıyım. Sultanım, afiyettesinizdir inşallah. Safiye Sultan Paşalarla görüşmek istemiş. Beni de çağırdılar.
Sultanım, Halime Sultanım. Hatun burada. Şifacı geldi.
Günlerdir bütün gücümle seni çağırıyorum. Şükürler olsun geldin.
Bir tek beni değil sultanım. İki alemden, toprağın altından ifritleri, erlikleri, cümle karanlığı çağırmışsınız.
Evladımı iyileştirebilir misin? Bu illetin dermanı var mıdır sende?
Her derdin bir dermanı vardır.
Acele et hatun. Bir an evvel çıkmamız lazım.
Menekşe? Neredesin sen? Hı? Dilruba Sultanımızın yanından ayrılma demedim mi? Kim bu hatun? İblisin mahlukat! Ne halt etmeye geldin sen? Büyü mü yaptınız yoksa? Ağalar, alın şunu.
Onun suçu günahı yok. Ağam dua okumaya geldi sadece.
Duaymış. Sen onu benim külahıma anlat. Düşün önüme. Vallahi dişlerini sökerim senin, şu yaşlı koca karıya benzersin. Düş önüme.
Ne işi var bu kadının burada sarayda? Nasıl girdi? Kim aldı?
Bağışlayın sultanım. Yemin ederim benim bir günahım yok.
Ne yaptınız anlat. Yoksa seni de onunla beraber kovarım saraydan.
Hatun şifa getirdi. Şehzademize ve Halime Sultanımıza tatbik ettik.
Ne şifasıymış bu?
Çiçek illetine karşı. Bir umut dedik, inandık. Allah'a sığındık.
Sultanım, hakikaten şifa mı? İşe yarar mı?
Hayal gibiydin o gece. Herkesin aynı anda gördüğü bir rüya.
Şifayı söyleyin ne olur. İyileştirir mi? Çare olur mu?
Bunu ancak Rabbim bilir. Arzu ederseniz hünkârımız için de hazırlayabilirim.
Hayır. Zinhar olmaz. Cihanın en mahir hekimleri burada. Şifası olsa onlar bilirdi. Ne malum evladımı zehirlemeyeceği. İstemiyorum uğursuzu. Çıkarın.
Beni bul.
Bunu da götür.
Düş önüme.
Bülbül Ağa.
Aha, kanatsız meleğimiz arzı endam etti.
Saraydan çıkmam lazım.
Sen de iyi alıştın saraydan çıkmaya mübarek. Ne oldu? Ahali sarayı mı bastı gene? <laughs> Hayır olsun. Mesele nedir? Ne demeye çıkacaksın?
Sebebini sorma. Bana güven. Hayırlı bir iş. Zaten sen de benimle geleceksin.
Ya hatun ben seni nasıl çıkartayım dışarı? Üstelik nereye gideceğimizi dahi bilmeden.
Benim için Bülbül Ağa.
O gece yaptıklarından sonra çiğ tavuk yerim ben senin için. Lakin ben de canımı sokakta bulmadım. Sultanlarımıza nasıl hesap vereceğim? Bakmayın öyle hatunlar, olacak iş değil. Zinhar şuradan şuraya adımımı atmam, onu da söyleyeyim. Of. Vallahi aklına uyduk hatun. Ne işimiz var bu meczubun evinde? Gölge Hatun'u da aşağıda bıraktık. Kim koruyacak bizi?
Sessiz ol.
Sübhanallah.
Ben de seni bekliyordum.
Şehzademize yaptığın şifanın aynısını hünkârımıza da yapmanı istiyorum.
Ben değil hatun, sen yapacaksın. Zira içeri almazlar beni.
Zinhar olmaz.
Ne yapacağım söyle. Nedir bu hastalığın şifası?
Şifa dediğin hastalığın bizzat kendisidir. Karşılığında ne vereceksin onu de. Malum her şeyin bir bedeli vardır.
Ne istersen veririz. Yeter ki hünkârımız iyileşsin. Seni altına, mücevhere boğarız.
Tedarikli gelmedik. Lakin o cevizin içinde şifa varsa alemin en zengin büyücüsü olursun, onu da söyleyeyim.
Bu bir büyü hatun. Kanından, ruhundan, kalbinden bir parça vermez isen zinhar şifa tutmaz.
Hünkârımız için verebileceğim tek şey canım. Eğer kastettiğim buysa.
Avluya çıktığın gece gördüm. Hiç düşünmeden canını feda ettin. Ama şimdi daha fazlasını yapacaksın.
Daha fazlası ne olabilir ki?
Ömrün boyunca böyle kor ateşler üzerinde yürüyeceksin. Sevdiğin ve seveceğin herkesin ölümüne şahit olacaksın. İşte ödeyeceğin bedel bu. Razı mısın?
Razıyım.
Beni işitmedin galiba. Bu büyülü şifayı yapar isem ömrün boyunca sevdiğin herkes gözlerinin önünde ölecek. Herkesin yasını tutacaksın.
Bırakın beni.
Sultanım ne olur yapmayın. Biliyorsunuz hastalık sari.
Hacı ağa, emrediyorum çekil önümden, bırak beni.
Sultanım ne olur yapmayın.
Ne oldu? Yoksa...
Ateşi çok yükselmiş.
Son nefesimi oğlumla birlikte vermek istiyorum.
Sultanım, hünkârımız ölmeyecek. Şifayı buldum.
Nedir bu?
Büyücü kadından aldım. Korkmayın sultanım, güvenin bana.
Halime Sultan'ın büyücüsü o. Ne malum içinde zehir olmadığı.
Hünkârımız zaten ölüme yürüyor sultanım. Durdurmak istiyorsak, iyi olsun istiyorsak tek umut bu.
Tamam hatun, razıyım her şeye. Ver şifayı.
Madem öyle, uzat elini.
Vakit geldi sultanım. Ahmet. Hünkârımız iyileşti. Şifa işe yaradı, gözlerini açtı.
Elhamdülillah.
Şükürler olsun.
Dudu Hatun, Dudu Hatun koş. Bütün hareme müjdeyi ver. İşitmeyen kulak kalmasın çabuk.
Hadi hatun gel benimle çabuk.
Yahu insan suretine melek diyorum, inanmıyorsunuz bana. Ne kurşun ne hastalık kâr etti, şimdi de eliyle şifa oldu.
Doğru söyledin. Yoksa halimiz perişandı.
Hacı aha buraya yazıyorum. Bu hatun sarayda oldukça hanedanımızın sırtı yere gelmez, onu da söyleyeyim. Ya bırak, çekil. Sen ne böyle yılışık bir Ademoğlu oldun çıktın?
Hata bende ki. İnsan yerine koydum seni. Yürü git! Haber ver herkese.
Ahmet.
Oğlum. Ah, çok şükür.
Mustafa.
Anne ben iyiyim, ateşim de yok.
Allah'ım sana şükürler olsun Mustafa'm. Aslan parçam benim.
Sultanım. Hünkârımız az önce...
Hakkın rahmetine mi kavuştu yoksa?
Allah muhafaza. Hünkârımız iyileşti.
Emin misin Cennet? Handan'la Derviş'in oyunu olmasın?
Kes sesini Fahriye. Gün hanedanımızın kutlu günüdür. Yüzümüz gülecek, dilimiz şükredecek. Padişahımızın yanında yerimizi alacağız.
O karanlık gecede bir söz vermiştim. İçimden geçenleri söylemiştim. Şükürler olsun ki sözümü tuttum. Sultanımız Ahmet Han iyileştiler. Ayağa kalktılar. Şehzademiz Mustafa da öyle. Artık isyan yok. Ölüm yok. Korku, gözyaşı yok. Bugün mutlu olmanın, gülmenin vaktidir.
Hatunlar, ne dedim ben size? Ben size ne dedim? Bir melek misali indi ruhu zemine. Ne çiçek bulaştı, ne kurşun işledi. Bu da yetmezmiş gibi hünkârımızı eliyle şifa verdi.
Vallahi bir güneş gibi sarayımızın üstüne doğdu. Bir güneş gibi. Işığıyla yolumuzu aydınlattı. Ve kimsenin, kimsenin cesaret edemediğini yaptı. Hanedanımızı ve dahi bizleri kurtardı. Ve öylesine inançla ve aşkla bağlıydı ki hünkârımıza. Rabbim onun güzel yüzü suyu hürmetine hünkârımızı bize bağışladı. Ve dahi her birimizi belalardan kurtardı. Ve bizim başımızın tacı oldu. Başımızda kösemimiz oldu. Bir kösem gibi bize yol gösterdi. Umut verdi. Ey bizim kösemimiz, yol gösterenimiz. Sen çok yaşa. Çok yaşa kösem. Kösem! Kösem!
Bana birçok isim verdiler. Ama ben bütün isimlerimi gömdüm. Hiçbiri anlatmaya yetmez artık beni. İsmimi kendim seçtim. Ben Kösem, geliyorum.